Bir tane gene müşteri struct'ı tanımlayacağım. Bunun bir adı olacak string. Bir soyadı olacak string. Ve böyle duracak. Şimdi bir tane şöyle mesela bu müşterinin bizden alacak paralarını tutan bu müşteri olabilir. Buna cari demek daha uygun olur. Bizden bize olan borçlarını tutan iki tane sayısal değeri olacak. Ve bundan dolayı da bakiyesini tutan bir float 32 değişken olacak. Şimdi şunu yapmam mümkün. Bir tane fonksiyon yaparım. İsmi hesapla olur. İçerisine alacak değerini alır, borç değerini alır ve geriye aradaki farkı return eder. Yani bakiyeyi gönderir. Adına da peki hesapla diye bir fonksiyonumuz olsun. Aradaki fark alsın. Go dilinde fonksiyonların değişken olarak tanımlanması mümkün demiştik. O zaman ben carimin içerisine bakiye hesapla diye bir değişken tanımlarım ve bakiye hesapla değişkenim bir fonksiyon olabilir. Bir tane float 32, bir float 32 daha alan ve geriye bir float 32 döndüren bir fonksiyon olabilir. Bakiye hesapla. Bu sadece bunun sanal olarak simüle edilmiş hali. Buna karşılık gerçek bir fonksiyon lazım. O da burada. Şimdi Bunun şöyle bir örneğini yapalım. Bir tane C1 müşterisi oluşturalım. Bu bir cari olsun. İşte adı Ahmet olsun, soyadı Yılmaz olsun, alacağı 1000 lira olsun, borcu 500 lira olsun. Ve bunun bakiye hesaplama fonksiyonu bizim hesapla fonksiyonumuz olsun. Bu şekilde bir nesne oluştururken o nesnenin bir field'ına bir fonksiyon ataması yapmış oldum. Yani struct'ların içerisindeki değişkenler, field'leri de harici bir fonksiyonla eşleştirebilirim. Şimdi fmt şöyle bir şey yapacağım. Önce c1 nokta bakiye, bakiye hesapla, bu olacak. Fmt println c1 nokta bakiyeyi ekrana yazdıracağım. Önce bunun çalıştığını göreceğim. Aradaki fark 500 lira olduğu için 500 lirayı yaptı. Bu benim normal bir carim. Bu da benim normal bir hesaplama yöntemim. Şimdi başka bir cari türüm olduğunu ve hesaplamaların iskontolu yapıldığını düşünüyorum. Burada hesaplama yapılırken tabi bu senaryoyu uyduruyorum. Adamın bana olan bakiyesinden 100 lira borcundan 100 lira indirim yaptığım bir cari türüm var. Bazı carilerime iskontolu hesaplama yapıyorum. Bu benim C1 normal müşterim. Şimdi bir tane C2 oluşturacağım. C2'de iskontolu olacak. Peki. Bu carim iskontolu bir cari olduğuna göre onun hesaplama yapan fonksiyonuysa bu olmalı. Şimdi benim struct'ım tek ama struct'ımın altındaki bakiye hesaplama fonksiyonu müşterimin türüne göre değişiyor. Yani müşterimi oluştururken hesaplama yapan fonksiyonu müşteri türüne göre değiştirdim.
Bunun çıktısını aldığımda ikinci carimin iskontosunun 100 lira daha düşük olduğunu görüyorum. Halbuki değerleri aynı. Şimdi burada yaptığım işlem aynı olduğuna göre, şu aynı olduğuna göre benim şöyle bir fonksiyon yazmamda hiçbir sakınca yoktur. Cari bakiye getir diye bir fonksiyon yazarsam içerisine bir C diye bir cari alır. Hop. Bir sıkıntı oldu. İçerisine C diye bir cari alacak. Geriye bana carimin bakiyesini getirecek. Return C nokta bakiye hesapla. C nokta alacak. C nokta borç. Şimdi şunları temizleyeceğim. Ve bu ikisi arasındaki sonucu göreceğim. C1 bakiye eşittir cari bakiye getir C1 normal. C2 bakiye cari bakiye getir C2 iskontolu. Gene 500 ve 400 yazacaktır. Şimdi burada yapmış olduğumuz işlem şu. Bu fonksiyon içerisine hangi carinin girdiğini bilmiyor. Bu fonksiyon içerisine bu cariyi de alıyor, bu cariyi de alıyor. Bakın fonksiyon tek. Sadece değişken olarak birisinde C1 normali, birisinde C2 iskontoluyu gönderiyorum. Fonksiyon hangi carinin bakiyesini hesapladığını bilmediği için carinin kendi içerisinde fonksiyon olarak tanımlanmış olan bakiye hesapla fonksiyonunu trigger ediyor. Onu call ediyor. Bu da cariyi tanımlarken bakiye hesaplaya atamış olduğumuz fonksiyon neyse ona atıfta bulunup her cari için doğru hesaplama yapmayı sağlıyor.
Burada fonksiyonların bir field olarak kullanılabileceğini söyledik. Bunun nasıl bir yapıyla kullanıldığını göstermek için bu meseleyi açıkladık. Bu konunun bütün yapılma amacı yazılım dillerindeki polimorfizm mimarisidir. Daha önce encapsulation'ı konuştuk. Bu da polimorfizm konusu. Polimorfizm konusunu, bunun grafiksel ve görsel anlatımları var. Bunlar araştırıldığında bunun neden yapıldığı ve nerelerde çok sık bir şekilde kullanıldığı daha iyi anlaşılacaktır. Ve bu olay, fonksiyonların variable olarak atanması olayı Go diline getir, yani çok ciddi bir güç kazandırıyor. Bu çok ehemmiyetli bir konu.